Roma, bir zamanlar dünyanın en güçlü, en görkemli imparatorluğuydu. Toprakları okyanuslardan çöllere uzanıyor, orduları önünde kimse duramıyordu. Peki nasıl oldu da bu devasa güç dizlerinin üzerine çöktü? Bugün Roma'nın çöküşünden günümüz dünyası için çıkarılacak hayati dersleri konuşacağız. Bu sadece bir tarih dersi değil, aynı zamanda geleceğimize dair bir uyarı. İlk ders, aşırı büyüme sonunda çökertir. Roma o kadar büyüdü, o kadar genişledi ki artık sınırlarını koruyamaz, eyaletlerini yönetemez hale geldi. İletişim yavaştı, kararlar merkeze geç ulaşıyordu ve devasa bürokrasi kendi ağırlığı altında eziliyordu. Çok hızlı ve kontrolsüz güçlenmek aslında kontrolü kaybetmenin en kesin yoludur. Günümüz şirketleri, kurumları ve hatta devletleri için ilk ders budur. Sürdürülebilir ve yönetilebilir büyüme, başarının altın kuralıdır. Hırs, aklın önüne geçtiğinde çöküş başlar. İkinci ve belki de en önemli ders, iç çatışmalar en büyük tehlikedir. Tarih bize Roma'yı dış düşmanların değil, önce iç kavgaların yıktığını gösteriyor. Generaller birbirleriyle savaştı, senatörler güç için birbirini yedi, halk kutuplaştı. Bu iç savaşlar imparatorluğun enerjisini ve kaynaklarını tüketti. Devlet, kendi içindeki düşmanlarla boğuşurken dışarıdaki tehditlere karşı savunmasız kaldı. Bugünün dersi çok net. Bir toplum, bir şirket ya da bir aile eğer içeride bölünürse dışarıdan hiçbir güç onu kurtaramaz. Birlik en sağlam kaledir. Üçüncü ders. Yolsuzluk bir medeniyeti sessizce öldürür. Roma'nın son dönemlerinde senato, halkın temsilcisi olmaktan çıkıp zenginlerin ve çıkar gruplarının oyuncağı haline gelmişti. Rüşvet, adam kayırma ve kişisel çıkarlar devletin adaletini ve liyakat sistemini kemirdi. Halk yöneticilerine olan güvenini kaybetti. Dersimiz şu: yolsuzluk, orduların istilası gibi gürültülü bir savaş değildir ama sonuçları bir savaş kadar, hatta daha yıkıcıdır. Çünkü o, bir sistemin ruhunu ve ahlakını yok eder. Dördüncü dersimiz ise ekonomiden geliyor. Ekonomik çöküş sessizce yaklaşır. Roma, sürekli savaşlar ve devasa orduların masrafları yüzünden ekonomik olarak tükendi. Vergiler halkın belini büktü, üretim durma noktasına geldi. Zenginler daha da zenginleşirken fakir halk ve orta sınıf eridi. Bu devasa zengin-fakir uçurumu toplumsal bağları kopardı, paranın değeri düştü, ticaret zayıfladı. Bugünün mesajı açık ve nettir. Ekonomik adalet ve güçlü bir orta sınıf bir uygarlığın gerçek zırhıdır. O zırh çatladığında en güçlü ordular bile sizi koruyamaz. Beşinci ders, aşırı rahatlık sonun başlangıcıdır. İmparatorluk zenginleştikçe Roma elitleri lüks ve sefa içinde yaşamaya başladı. O eski disiplinli, savaşçı ve fedakar Romalı ruhu kayboldu. Askerler artık savaşmak istemiyor, paralı askerlere güveniliyordu. Yöneticiler zor kararlar almaktan kaçınıyor, sorumluluk almak yerine keyiflerine bakıyordu.
Dersimiz şu: konfor rehavete yol açar. Rehavet ise bir medeniyetin en sinsi ve en tehlikeli düşmanıdır. Zorluklar insanı güçlendirir, aşırı rahatlık ise çürütür. Altıncı ders, kimlik ve değer kaybı yavaş bir ölümdür. Roma'yı Roma yapan neydi? Adalet anlayışı, vatandaşlık bilinci, ortak dil ve kültür. Ancak imparatorluk büyüyüp farklı kültürleri içine aldıkça bu ortak kimlik zayıfladı. Roma artık bir ideal değil, sadece yönetilmesi gereken bir toprak parçası haline geldi. Ortak değerler ve hedefler yok olunca insanları bir arada tutan harç da dağıldı. Bugün için ders çok önemli. Bir milleti, bir toplumu ayakta tutan şey, paylaştığı ortak kimlik ve değerlerdir. Kimliğini kaybeden aslında kendini kaybeder. Yedinci ders, teknolojiye ve zamana ayak uyduramamak. Roma, bir zamanlar askeri mühendislik ve stratejide zirvedeydi. Ancak zamanla bu üstünlüğünü kaybetti. Barbar kavimler yeni savaş taktikleri geliştirirken Roma eski, hantal düzenine sıkı sıkıya bağlı kaldı. Dünya değişiyordu ama Roma değişime direniyordu. Gelişen silahlara, yeni yönetim biçimlerine ve değişen dünyaya adapte olamadılar. Ders çok basit. Değişime direnen kaybeder, uyum sağlayan ve kendini sürekli yenileyen kazanır. Tarih, dinozorları affetmez. Sekizinci ve son bireysel dersimiz, lidere aşırı bağımlılık tehlikelidir. Jules Caesar gibi, Augustus gibi büyük liderler Roma'yı krizlerden kurtardı. Ona altın çağlar yaşattı. Ama sistemin kendisi zayıftı. Her şey tek bir güçlü liderin omuzlarındaydı. O liderler gidince, yerlerine gelenler yetersiz kalınca tüm yapı sallanmaya başladı. Kurumlar yerine kişilere bağımlı bir düzen eninde sonunda çöker. Bugün için en kritik mesajlardan biri budur. Güçlü ve bağımsız kurumlar, gelip geçici güçlü liderlerden her zaman daha önemlidir. Sonuç olarak Roma bize en büyük dersi veriyor. Hiçbir güç, hiçbir imparatorluk sonsuz değildir. Zirveye çıkmak zordur ama zirvede kalmak çok daha zordur. Tarihin süzgecinden geçip ayakta kalanlar, hatalarından ders çıkaran, kendini yenileyen, iç birliğini koruyan, adaletli olan ve ortak değerlerine sıkıca sarılan toplumlardır. Roma çöktü. Ama bize bıraktığı dersler binlerce yıldır yaşıyor. Asıl soru şu: biz yirmi birinci yüzyılın insanları olarak bu dersleri dinleyip uygulayabilecek miyiz? Yoksa tarihin tekerrür etmesini mi izleyeceğiz? Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Yeni videolarda görüşmek üzere. Takipte kalın.